yüz otuzuncu saatiydi depremin. yüz otuzuncu saatte bizi direkt canlı vaka var diyerekten olay bölgesine yönlendirdiler. Ekip arkadaşlarımızla birlikte ivedi bir şekilde olay bölgesine intikal ettik. Daha sonra bu bizim aldığımız Hasan Bey dışında da başka hastalar da çıktı. Bir aile olduğu söyleniyor. Hastayı aldıktan sonra direkt ambulansa aldık. Biz müdahalesine başladığımız anda kendisine iyi misin, bizi duyuyor musun şeklinde sorular sorduğumda ilk cevabı ben şu an çok kokuyorum ama sizi rahatsız edebilirim oldu. Direkt e, gözlerimiz doldu, bizi çok duygulandırdı. Aklıma direkt yıllar önce bu Soma faciasında bir e, hasta vardı. E, enkazdan çıkan sedyelerimi çıkar, e, çizmelerimi çıkartayım, heh, sedye kirlenmesin demişti. Dedim ki bu yurdun insanı hala aynı, yani hiçbir şekilde değişmiyor. Hala o halinde bile bizi düşünüyor, bizi rahatsız etmemeyi düşünüyor. Bizi çok duygulandırdı. Gözyaşları içerisinde müdahalemize devam ettik. Ee, biz de çok duygulandık. Eskişehir yüz on ikideyiz. üç yıldır Eskişehir yüz on ikide e, acil tıp teknisyeni olarak görev yapıyorum. E, zaten nöbetteydim depremin olduğunda. E, nöbetçi personeldik üçümüz de, üç arkadaşım da. Derhal nöbetimizi bırakıp yola çıktık Eskişehir'den. Buraya Antep Nurdağı'na gönüllü olarak geldik. E, altı gündür buradayız. Çok zor şartlar altında çalıştık ama helal hoş olsun. Keşke elimizden daha çok şey gelse, keşke daha çok insana yardımcı olabilsek. Söyleyeceklerim bu kadar.
Şöyle söyleyeyim, altı gündür burada bekliyoruz. Bir sağ hasta çıkar mı enkaz altından? Bir kişiye yardım elimiz dokunur mu diye. Vakalara gidiyoruz, hep cenazeler çıkıyor. Bu gerçekten hepimizi çok fazlasıyla yıktı zaten. Çok fazla yıkılan bina var. Hani bir yüz otuz saat sonra sağ bir hastanın çıkması gerçekten hani bizi çok fazlasıyla hani mucize olduğuna inanıyoruz artık. Ee, fazlasıyla zaten duygulandırdı. Ee, hastanın da hani kokuyorum demesi, hani enkazın altından çıkmış, hani yardım etmeye çalışıyoruz, hani kokuyorum deyip de hala bizi düşünmesi gerçekten orada zaten fazlasıyla hani duygulandık. Hem müdahalemizi yaptık hem duygulandık bu şekilde. Haydi inşallah. Allah'ım yarabbim. Baba bu da en son. Ay amca. Bu da baba. Anne çocuklar baba. Oradan biri göndersin seni. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Tamam, gönder abi. Gönder. Hadi hoş geldin. Haydi bakalım abi. Arkadaşlar kapatıyorum. Tamam.
Kemerleri açıyorsun, motor hastama geçiyorsun. Ben oksijeni vereceğim. Oksijen veriyorum.
Geçmiş olsun.
Oksijendeyim.
Duyuyor musun bizi?
Abi kaldırma başını, kaldırma abi.
Parmağını uzat.
Oksijen vereceğiz sana. Açıyorum. Monitörize ediyorum hastayı.
Hemen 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 hemen.
Tamam, sen de var yoluna geç yavrum.
Önemli değil.
Takılan yok. Abi kolunu içeriye al.
Beş canlı değil mi? Beş canlı. Beş kişiler. Haberler. İşi olmayan boşalsın.
O gerçekten.
Bebek var mı? Bebek veya çocuk var mı? Şu an, şu an.
Çok şükür, çok şükür. Çok şükür. Altıncı günden beş tane canlı kişi. Çok şükür. Çok şükür.
Beş kişi çıkardım.